Merhaba arkadaşlar. Bugün Plants vs Zombies oynuyorum. Öbür oyunda nasıl hileli yüklenir gösterdim. Tabii hilesini oynayacağım. Hemen girelim. İkinci bölüm. Dün birinci bölümünü oynadım. O yüzden ikinci bölüme geçelim hemen. Aa, yine halı kurdu. Halı ne ya? Halı. Yok benim onun işimi... Üf, tamam hadi tamam. Siz... Ya of neyse. Hayır istemem ben onu. Neyse tamam alalım. Sen de dersen. Tamam sen de yürü. E tamam gösterdin anladık. Ben kendim doldurmuş olabilirim. Ya zombi de... Ya bu nasıl bir zombi ya? Ben böyle zombi miyim? Şöyle de yarışçı zombi gelecek. Ben bu oyunu bitirdim. Yarışçı zombi gelecek. Bak. Bunlar nereye gidiyor şimdi kafası? Gelmedi mi oraya? Saçma. Nereye gelmiyor? Neyse orada olsun. Ham ham yapmayın benimki. Tamam. Hadi. Ha, nereye geldik? Hadi. Ya. Haydi telle onları. Tel değilsiniz de neyse. Hadi öldür. Hızlı. Baba. Baba. Aa, Huni zombi işte bak Huni. Hadi. Ready, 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 ready. Kendim.
<clears throat> Şöyle alalım. Almayalım, koyalım. O ne lan? Tak diye bir ses geldi. Bekleyin arkadaşlar, bana tak diye bir ses. Arkadaşlar o tak diye sesin geldiği yeri bulamadım. Biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar sıkılmayın diye size bir şey anlatacağım. Bizim evin yakınında bir tane ev vardı. Hatta yıkıldı. Yıkıldı. Çok eski. Biz o eve girdik. İçinden bir sesler gelmeye başladı. Ya sesler değil ya, tak tuk. Ondan sonra gittik. Böyle bir tane delik bir yer var. Oranın içine çekmeye başladık. Orada kemik gibi bir şey vardı. Gittik öne diye bir baktık. Bildiğin kemik. Ondan sonra da bir kaldırdık. Orada beyaz, orada yeşil bir şey var. Bir baktık yeşil bir şey var. Ama yeşil bir şey yok. Bir baktık yeşil bir şey yok. Ondan sonra bu ne dedik, öyle bir şey oldu ama orada öyle bir korktuk ki. Ondan sonra biz bir tanesinin üst katına çıktıydık. Orada ne varsa sandık varmış. Bir tane kişi gitmiş, kırmış bizim aramızdan. Bir baktık orada yağmurluk var. Ama o bayağı eskiydi. Hatta Kadir'in de bir YouTube kanalı var mı? Kadir Sobacı. O da geldiydi. O da biliyordu hatta. Bu ne? Yaklaştık şimdi. Hemen hadi. Bekleyelim biz burada. Hadi. Hadi biraz hızlı. Geldik. Gelmedik, kaldık işte. Bu ne? Ya bunlar bizim işimize yaramaz. Ne? Benim sadece vurucular işime yarar. Yani vurucu derken şunlar.
Hadi. Aha, geliyorlar. World coming. <coughs> Pardon. Hadi şuradan böyle <laughs> gideceğim. Hadi. Ya şarkıcı neden bu kadar saçma bir şey Wise diyor? Senin adın Wise mi? Wise. Ha, Wise ne yapıyorsun Wise? Allah Allah. Şunlardan ne işe sorarsanız bu patlıyor. Bu da koruyor. Gördüğünüz gibi patladı. Bunu çok zor yiyorlar. Şurada güneş. Şu. Wine zön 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 zön. Dur bakayım bir şey koyacağım diye. Koyacağım. Şarkı çok saçma. Gerilim müziği mi, eğlence müziği mi, oyun müziği mi, hiç belli değil valla. Ahuge, avavu bir şey yazıyor, hiç okuyamadım. Ahuge ne ya? Ahuge. Burada bekleyeceğiz, hiçbir şey yapmayacağız. Bu ne? He, biliyorum bunu, biliyorum. Tamam arkadaşlar, level 5'te bir kulüpte oynayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz, bay bay.